16 Nisan'da kabul edilen sistem ilk defa Türkiye'de devletin demokratikleşmesi ve normalleşmesi adına bir yol açmış oldu. Biz 15 Temmuz'da çok büyük bir şey başardık Ahu Hanım. Bakın bu halk bir devrim yaptı. Bütün bu dışarıdan müdahale etme imkanları olan bürokratik oligarşi yerle yeksan etti. Vesayet sistemini bitirdi. Şimdi biz yeni bir devlet kuruyoruz. Bakın beğenin beğenmeyin. Bu yeni devletin kurucu lideri Tayyip Erdoğan'dır.
Nasıl şimdi?
Bu evet,
Yeni bir devlet.
Yani
yeni bir devlet kuruyoruz.
Yeni bir devlet.
bu devleti yıktık mı? Ne
Bunlar da
Yeni inşa süreci.
yaptık efendim?
Bu yeni bir inşadır.
ne demek? Nedir o?
Bugün yapılan yaş toplantısı yeni bir Türk Silahlı Kuvvetleri'nin inşasıdır.
Ne demek yani yeni bir devlet? Mevcut devleti yıktınız mı?
Biz vesayet düzenini yıktık beyefendi.
Ya bu laf nereye gider ya? Yeni bir devlet kurmak ne demek?
Evet.
Sen Türk
Ama yani yaş.
Yeni bir devlet inşa etmek.
devletini yıktın, yeni bir devlet mi kuruyorsun? Gülerler adama ya. Yeni bir
Hayır,
Yani şimdi
devlet.
16.
siz eğer meseleyi böyle sığlıkta ele alacaksanız lafım yok.
yıktık mı efendim? Ne oldu? Hani hayır, 16.
Tamam.
yıkıldı mı? Ne oldu? Bir haberimiz olmadı.